yirmi üç Mart iki bin yirmi bir ve lapa lapa kar. Yani avuç içi kadar kar tanesi olur mu? Coştu doğa. Allah Allah. Ya bu ne? <laughs> İnanmıyorum, şuna bak. Kartpostal gibi. Bakar mısınız? Kafama gözüme bakın, kar geliyor her taraftan. Kendimi attım sokağa. Bu anı sizinle paylaşmam gerekiyordu. İnanılır gibi değil. yirmi dört Mart ve böyle bir kar. Bakar mısınız, göz gözü görmüyor. Aman. Her tarafım kar oldu. Şöyle bakın bakın üstüme. Doğanın içinde sizinle bu karı paylaşmak istedim. Ayağıma çizme bile giymedim. Ya geçerse ya bu anı kaçırırsam diye. Ay çok güzel değil mi? Çok uzun zamandır böyle bir kar olmamıştı. Yani böyle lapa lapa olmamıştı. Şöyle bakın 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 ne kadar hoş. Ağaçlara zarar verir mi diye düşünüyorum ama bence vermez. Değil mi? Ay şuraya bakın. Nasıl güzel. Bayağı ağaçlar çiçek açtı ama zarar verir mi? Hala birazcık tereddütteyim. Ay. Azıcık üşüdüm mü? Üşüdüm çünkü. Ay ayaklarım ıslandı çünkü çizme giymedim. Ama bunu paylaşmam lazımdı yani. İçimdeki kıpırtıyı bilemezsiniz. Nasıl bir duyguysa, deli duygusu. Ya <laughs> ay şuna bakın. Kamera bence donmaya başladı. Görüyor musunuz ne kadar güzel. Sözde pazara gidecektim. Şimdi ta- tavuklara çöp toplamaya. Pazar mazar mı kalır bu karda? Ay dur, koynuma daldı.
Şunlara bakın, kameraya karşı nasıl geliyorlar görüyor musunuz? İstila ediyorlarmış gibi sanki. Dünyayı kar taneleri. Tuttu bayağı ama durmaz yani. on dakika sonra gidecek. Şöyle sarmaşıklarımın üstü bembeyaz oldu. Sahira nereye gitti? Üşüyecek bu çocuk. Ha, dışarıda coşuyor. Zilloşum benim. Hadi annem artık içeri.
Yanaklarım kıpkırmızı.
Evet, yanakları kıpkırmızı, üşüyeceksin. Hadi gel. Hadi, hadi camdan bakalım annem artık. Çünkü gerçekten üşüdüm. Ellerim buz tuttu.
Benimle bak.
Ay yerim ben seni. Bak bak bak, Cubu'ya benzemiş. Arka planda kar. Şöyle göstereyim. Önde de benim domatesçiklerim. Atalık tohumun farkı. Sadece pembeler atalık. Diğerleri de normal tohum. on beşinde ektim. on beş Mart'ta tam yirmisinde çıkışmışlardı bu halde ileride. iki üç günde azıcık dirildiler. Biberlerden de patlamaya çalışıyorlar. Şöyle yaklaştırayım. Evlerin üstü beyazlar gibi oldu ama sayılmaz. Ay nasıl coştum, nasıl heyecanlandım ya, anlatamam size. Güzellik kapımın önünde ve ürkütmemek için böyle yaklaştırdım ama çok uzaktan çekiyorum. Ay acıkmış. Boynumdaki rengi bir görseniz ama çok uzak gösteremiyorum. Ay köpek yaklaşıyor, uçacak şimdi. Uçtu. <laughs> Her yaklaşınca uçtu kuş. Sabah burası yemyeşildi. Burası benim yatak odamın camı. Biraz önceki kara bakın. Şimdi de bülbüller ötüyor. Sağdaki beyaz lekeyi görüyor musunuz? Orasını sabahları seyretmeyi çok severim. Yemyeşil olur. Çayır, çimen. Şu anda da düşünün. altı yedi saat sonra.
Karlar altında. Kar durdu ama yamaçlar hem duman hem de kırçıllaşmış. Yaşlı nine saçı gibi. Bayağı soğuk, gidip tavukçuklarımın kümesini kapatayım. Şöyle karşı dağlar manzarasında. Hem de yumurtaları alayım. Çeşmemi hatırlıyorsunuz değil mi? Hiçbir şey olmadı. Ay! Durun. Girmişler hepsi içeri. Tek elle zor olacak. Bakayım burada. Ne yaptınız buradaki yumurtaları? Sakladınız mı? İki, dört, beş. Bugün beş tane. Yani soğuktan beş tane düşürdüler demek ki. Yumurta işi de tamam. Bülbülü duyuyor musunuz? Bayağı uzaktan. Rüzgardan pek izin vermeyecek ama duyuluyor gene. Sahira'ya da diyorum hadi giy üstünü. Ki hasta olacak çocuk. Bayağı bayağı ıslandık. Bakın ben hemen haldır uldur. Hiç üstüme bir şey almadan çıktım. Kamera ne tarafta ya? Kameraya nereye bakacağımı karıştırdım. Ve sizinle bu anı paylaşmak istedim. O kadar tuhaf bir mutluluk ki yani acayip içim kıpır kıpır oldu. Çok ilginç bir duygu. Bunu kayıta geçirmek istiyorum. Hoşça kalın, benimle kalın. Son iki kare sizin için karlı çekiyorum. Hoşça kalın. Pürçüklü T V'liler, benimle kalın.